Merhabalar, ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden Gizem. Bugün sizlere çamaşır suyu nedir, çamaşır suyu ile temasta neler olabilir ve çamaşır suyunu nasıl güvenle kullanabileceğimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Çamaşır suyu çoğu kişinin yüzey temizliği ve dezenfeksiyon için kullandığı yaygın bir ev ürünüdür. Seyreltilmiş halde tezgah, zemin, tuvalet, lavabo, çöp kutuları, ışık anahtarları ve masaları güvenli bir şekilde temizlemek ve dezenfekte etmek amacıyla kullanılabilir. Seyreltilmiş halde tezgah, zemin, tuvalet, lavabo, çöp kutuları, ışık anahtarları ve masaları güvenli bir şekilde temizlemek ve dezenfekte etmek amacıyla kullanılabilir. Çoğu virüs, bakteri, küf ve algleri öldürebilir. Ağartıcı ayrıca belli malzemelerin rengini beyazlatır ve açıklaştırır. Evlerde kullanılan çamaşır suyu su ve sodyum hipoklorit bir tuz karışımıdır. Ev tipi çamaşır suyu yüzde üç ila sekiz sodyum hipoklorit içerir. Çamaşır suyunun son kullanma tarihi vardır ve uygun şekilde depolanmalıdır. Aksi takdirde etkinliğini oldukça hızlı kaybeder, ısıya veya ışığa maruz kalması etkisini kaybetmesine neden olur. Tuvalet temizleyici gibi diğer ev kimyasalları ile karıştırıldığında ve kokusu solunduğunda tehlikeli olabilir. Genellikle cildin kendisi için toksik değildir. Ancak cildi, gözleri ve vücudun diğer kısımlarını tahriş edebilir. Vücudun etkilediği kısmına, ağartıcı konsantrasyonuna, maruz kalma süresine ve miktarına bağlı olarak farklı etkiler gösterir. Ağartıcıya gözlerin maruz kalması sonucu gözler kırmızı görünebilir ve tahriş olabilir. Etkilenen göz yırtılabilir ve kişinin bulanık görmesi yaşanabilir. Cilt ile temasta cilt tahriş olabilir ve kırmızı görünebilir. Çamaşır suyunu solumak akciğerleri tahriş edebilir. Koklama sonucu bronkospazm yaşanabilir. Ağartıcıya maruz kalmanın yanı sıra ağartıcı ile diğer ev kimyasallarının birbirine karıştırılması tehlikeli veya ölümcül olabilir. Örneğin amonyak ile birleştirildiğinde ağartıcı kloroamin adı verilen toksik bir gaz oluşturur. İnsanlar bu gazı soluyabilir veya cildi sıvıyı emebilir. Kloramin gazına yüksek düzeyde maruz kalmak ölümcül olabilir. Peki çamaşır suyuna maruz kalındığında neler yapılabilir? Gelin bunlara bakalım. Etkilediği vücudun alanına bağlı olarak ağartıcıya maruz kalma için ilk yardım tavsiyesi değişkenlik gösterir. Gözlerle temasta göz bol su ile yıkanmalıdır. Sonra hemen bir doktora gösterilmelidir. Maruz kalan cilt ise yumuşak sabun ve su ile yıkanmalıdır. Ağartıcıyı soluyan veya nefes almakta zorluk çeken herkes, özellikle astımı varsa doktora görünmelidir. Kişi bilinmeyen bir miktarda çamaşır suyu yutmuşsa hemen hastaneye gitmelidir. Şimdi de çamaşır suyunu güvenle kullanma ipuçlarına bakalım.
Kesinlikle amonyak veya başka bir temizleyici ile karıştırmamalısınız. Ellerinizi korumak için lastik eldiven kullanabilirsiniz. Koruyucu gözlük kullanmayı tercih edebilirsiniz. Ürünleri kesinlikle koklamamalısınız. Bulunduğunuz alanı havalandırmak için pencereleri ve kapıları açık bulundurmaya özen göstermelisiniz. Çocuklardan uzakta saklanması da oluşabilecek bir riskin önüne geçmek için önemlidir. Sizlerle bir videonun daha sonuna geldik. Beni zaman ayırıp sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.